Herkese selam. Coveram ilaç nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir? Öncelikle bu yazının tamamına ulaşmak için açıklama kısmındaki bu linkten bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Coveram, yüksek kan basıncı, hipertansiyon ve kalbe giden kan akışının azaltılması ve engellenmesi durumunun stabil koroner arter hastalığı tedavisinde kullanılmaktadır. Daha önce ayrı ayrı hem amlodipin hem perindopril arginin tabletleri kullanan hastalar artık her iki etkin madde içeren Coveram kullanabilir. Coveram ilaç nedir? Nasıl kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Coveram 10 mg perindopril arginin ve 10 mg amlodipin etkin maddelerini içeren bir kombinasyondur. Gofret, başlayacağım erkek krizine. Perindopril anjiyotensin dönüştürücü enzim inhibitörü adı verilen ilaçlar sınıfındadır. Coveram'ın yiyecek ve içecekle kullanılması, Coveram nasıl kullanılır, Coveram'ın olası yan etkileri nelerdir? Tüm yazıya açıklama kısmındaki bu linkten ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.